Hoppa. Evet, herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün gerçek bir canavar inceliyoruz. Göze çarpan özelliklerini şimdi söyleyeceğim. Devamını zaten videoda detaylandıracağım. İnanılmaz bir soğutma sistemine sahip gaming bir laptop ve ekranı tam 240 Hz. Benim şu ana kadar 240 Hz'lik bir monitörüm olmadı, açık söyleyeyim. Ne gülüyorsun lan ampır?
Ağla istiyorsan.
Ağlarım ben, hep gariban ben. Ve bu hızı IPS panelde yakalamışlar. Görüntüsü zaten çok acayip, farklı ve alışkın olmadığımız bir tasarıma sahip. Ve bir de RGB'si var. Fena. Hiç bu laptopu gerçek gözle görmedim. Hep böyle videolarını izledim ve ağzımın suyu aktı açıkçası. Şimdi birlikte kutu açılımını yapalım. Ardından zaten detaylı olarak inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz MSI markasına ait GE66 Raider. Hoppa. Güzel, şık bir kutu karşılıyor bizi. Bu arada bu kutuyla gelmedi. Başka bir kutu daha vardı üstünde. Onu açtım ben. Ana kutusu bu. Ben de ilk defa açacağım. Hadi açalım. Hoppa. Oy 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 oy. Şöyle kutumuzu alalım buradan. Laptopu da aldık. Ve burada kitapçıklar. Kutumuzu yolluyorum. İçinden neler çıkıyor hemen bakalım. İçinden güç kablosu ve adaptörümüz çıktı. Burada kitapçıklarımız ve burada da reis. Şöyle yapalım, hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ben ürünü birkaç gün kullanayım, oyunlarımı yükleyeyim, testlerimi yapayım. Ardından devam edelim. Bu arada bu bir inceleme ürünü. MSI incelemem için yolladı. Merak etmeyin, ürün bende kalmıyor. İnceledikten sonra geri yolluyorum. Bu arada MSI'ya da teşekkür ederim. Birkaç gün sonra görüşürüz. Evet, tekrardan selamlar. Biz testlerimizi yaptık, oyunlarımızı oynadık. Şimdi geldik teknik özelliklere. Oyun testi ve diğer yaptığımız testleri hemen teknik özelliklerden sonra zaten göreceksiniz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbi canavar. Yani gerçekten tam oyun ve performans odaklı yapılmış. Sadece oyun da değil bu arada. Yani video editleri vesaire her şeyi çok rahat yapabileceğiniz bir cihaz. Zaten birkaç tane deli özelliği var. Onları söyleyeceğim. O yüzden direkt teknik detaylara giriyorum. İşlemciyle başlayalım. Intel Core i7 10870H kullanılmış. Base frekans hızı 2.2 GHz. Boost ile birlikte 5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Gerçekten sağlam bir frekans aralığı var. Gerektiğinde kendini boostlayarak 5'e kadar çıkabiliyor. Bu arada işlemcimiz 8 çekirdek. <laughs> Bu arada işlemcimiz 8 çekirdek 16 threads'e sahip. Ve direkt gelelim ilk can alıcı noktasına, ekran kartına. RTX 3070 kullanılmış.
Ve mobil versiyonu değil. Mobil versiyonu bilmeyenler için aynı kartların mobil versiyonunu yapıyor Nvidia gibi çip üreticileri. Mobil olunca da masa üstündeki gibi performans da olmuyor. Bayağı bir kısıtlıyorlar. Daha az güç tüketiyor, işte çekirdek sayısı daha az, frekans değerleri masa üstündeki gibi değil. Bu tarz böyle daraltmalar yaparak laptoplara uyarlıyorlar. Ama bu versiyonda bildiğiniz masa üstündeki çip kullanılmış. Tabii ki yine masaüstü performansına çıkamıyor ama mobille masaüstü performansının arasında bir yerlerde kalıyor. Çünkü neden? Masaüstü çipi kullanılsa da soğutma bloğu diğer masaüstülerdeki gibi olmuyor. Biliyorsunuz normal 3070 ekran kartları bu laptoptan bile kalın. Bir şekilde soğutma bloklarını vesaire ayarlıyorlar. Bir tık daha böyle daha az performanslı çalışıyor. Ama biz de gerçekten böyle çıtır çıtır performansı veriyor. Sizin de aklınızda olsun, mobil mi değil mi onu kontrol ederek alın laptoplarınızı. Gelelim bellek kısmına. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 3200 MHz frekansına çıkabilen RAM'ler kullanılmış. Bu arada anakartımız 64 GB'a kadar destekliyor. İleride veya istiyorsanız yükseltme yapabiliyorsunuz. Ve şimdi geliyorum ikinci can alıcı noktaya, ekrana. 15.6 inçlik Full HD yani 1080p 240 Hz IPS bir panel kullanılmış. Neden IPS önemli dedim? Genellikle bu hertzleri TN ve VA panelde görürüz. IPS'i çakmışlar, üstüne de 240 Hz'i yerleştirmişler. Yani oyun konusunda çok güzel verim alırsınız ki ben 144 Hz'dan sonrasını pek anlayamıyorum. Kimisi böyle anlayabiliyor farkını ama ben onlardan değilim. IPS'in avantajına gelirsek de video editliyorsanız, atıyorum Photoshop'la uğraşıyorsanız neredeyse %100'e yakın sRGB renk yelpazesine sahip. Yani renkleri daha gerçeğe yakın görebiliyorsunuz. Depolamaya gelirsek de 512 GB'lık NVMe M.2 SSD kullanılmış. Burada bir eleştirim olacak. 512 çok yeterli gelmeyebilir çünkü kapasitesi yüksek bir bilgisayar. Yükleyeceğiniz oyunlar, programlar falan yüksek depolama alanları gerektirebilir. O yüzden böyle her şeye yetmeyebilir. Ama bunda da sıkıntı yok. 512'lik aldınız. İçinde bir tane daha M.2 slotu yer alıyor anakartın. Ekstradan bir yükseltme daha yapabilirsiniz ki bence alırsanız ihtiyaç duyacaksınız. Pile gelirsek de 6250 mAh bir bataryaya sahip. Gayet büyük bir bataryası var. Yani şöyle söyleyeyim, biz deneyimledik, yaklaşık 3,5 saatlik bir performans sunuyor oyunda. Ama internette dolaşacağım işte ben iş yapacağım vesaire diyorsanız, render hariç bu arada, 6,5-7 saatlere kadar çıkabiliyor. Gerçekten bu güzel bir rakam. Ama tabii ki oyunda veya işte edit gibi şeylerde güce bağlamanızı tavsiye ederim. Çünkü çıkarttığınızda biraz daha böyle tasarruf moduna geçip performansı kısıyor. En iyi verimi o yüzden güçteyken alırsınız. Bağlantı tiplerine gelirsek Wi-Fi 6E desteği var. Yani ileride çıkarsa 6 GHz bandını kullanabilecek. Bluetooth'a gelirsek de versiyon 5.2 kullanılmış. Yani herhangi bir Bluetooth cihazınızı bağladığınızda olabilecek en düşük gecikmeyi alacaksınız. Bu konuda da güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tasarım, malzeme kalitesi ve soğutmaya gelelim. %82'lik geniş diyebileceğimiz bir kasa ekran oranına sahip ve ekran kalınlığımız tam 5 mm, yani yarım santim. Boyutlar hemen şurada çıkacak. Ağırlığımızı ben söyleyeyim, 2.38 kilo. Çok hafif diyemem ama çok da ağır diyemem çünkü böyle bir soğutma bloğuna sahip bilgisayarın bu kilolarda olması çok normal. Ve ön kısımda MSI'ın Aurora RGB'leri kullanılmış. Şöyle söyleyeyim, ben gerçekten bayıldım. Acayip böyle güzel bir görsel katmış. Hani öyle çok donatmamışlar. Sadece burasında böyle ince şerit halinde ve gerçekten parlaklığı vesaire de iyi. Çok ayrı bir doku katıyor. Özellikle karanlıkta çok değişik bir ambiyans yarattığını söyleyebilirim. Fn artı F9 kombinasyonuyla da bunları yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda SteelSeries Engine programıyla da daha detaylı özelleştirebiliyorsunuz. Neden SteelSeries Engine dedim? Oraya da geleceğim. Gelelim 3. can alıcı noktaya. Bu bilgisayarın bence en göze çarpan özelliği soğutma blokları. Cooler Boost 5 teknolojisi kullanılmış. Yani iki tane fan var. Hem GPU hem CPU için ayrı ayrı iki tane güçlü fanlar mevcut. Ve bunlar öyle böyle çalışmıyor. Size göstereceğim şimdi. İrkilmeyin, bayağı ses çıkacak. Fn artı F8 kombinasyonu yapıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Hemen kapatıyorum. Turbofanları açtığımda ses acayip yükseliyor ama turbofanlar kapalıyken gayet sessiz olduğunu söyleyebilirim fanların. Tabi render aldığınızda, oyun oynadığınızda bu biraz daha artabilir. Ama atıyorum çok performanslı bir şey yapıyorsunuz. Açın baba, buz gibi kalsın. Bir de gelelim malzeme kalitesine. Hem plastik hem metal karışımı bir ürün yapmışlar. Plastik bölümleri de metal gibi gözüküyor. Problem orada. Ya sanki full metalden yapılmış gibi ve gerçekten ele verdiği hissiyat falan gayet güzel. Şimdi de gelelim kameramıza. 1080p yani Full HD 30 kareye kadar kayıt yapabilen bir kameramız var. Ve bu kamera derinlik algısına da sahip. Yani ne demek? Sizin silüetinizi çıkartıp arka planı değiştirebiliyor. Tabii bunu Nvidia Broadcast gibi harici programlarla yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim klavyemize ve touchpad'e. Klavyemiz SteelSeries markasına ait. Neden böyle bir işbirliği yapmış MSI bilmiyorum. O yüzden biraz önce de söylediğim gibi SteelSeries Engine programını kullanıyoruz. Hem bu öndeki RGB'lerin hem de tuşların ışıklarını ve ayarlarını bu söylediğim programdan detaylı olarak yapabiliyoruz.
Söylediğim Fn artı F9 kombinasyonuyla klavyenin renkleri de değişebiliyor. Şunu da ben gerçekten beğendim. Fn'e bastığınızda tuşların diğer fonksiyonları yanıyor. Yani ne işe yaradığını direkt görebiliyorsunuz. Ve gelelim touchpad'e. Ayrı ayrı tuşlar koymamışlar. Tek bir plaka üzerinde alt kısımlara bastığınızda sağ ve sol klikleri algılayabiliyor. Ben MacBook'tan zaten alışkınım tuşsuz touchpad'e ve gerçekten beğendim. Çok rahat böyle çift parmakla yapılan fonksiyonların hepsini kullandım. Yakınlaştırma, uzaklaştırma, sayfada ileri geri, aşağı yukarı kayma gibi. Yani touchpad'e benim beğenimi aldı. Girişlere gelirsek de 2 adet USB tip C, 3 tane USB tip A 3.2, bir tane RJ45 Ethernet portu, bir tane SD kart slotu, bir tane 4K 60 FPS destekli HDMI, bir adet de mini display portumuz var. Tabi bir tane de güç girişimiz var ve arka tarafta. HDMI, Ethernet, mini display port, bir tane de Type-C eklemişler. Bunların hepsi arkada ve bu gerçekten çok önemli bir şey. Zaten yanına mouse, işte hard disk vesaire bir şeyler takıyorsunuz. İyicene kalabalıklaşıyor. Güç kablosunu da arkaya takmak en güzeli. Hem kalabalık olmuyor hem de sizi bir şey yaparken engellemiyor. Bunu ben çok beğendim. Güzel düşünülmüş. Şimdi gelelim ses kalitesine, yani hoparlörlerine ve mikrofonuna. Üstünde Dynaudio marka hoparlörler kullanılmış. Duo Wave modeli. O yüzden stereo bir ses alabiliyorsunuz. Şimdi size sesini dinleteceğim. Ardından yorumlarımı yapacağım.
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Bu şarkıyı hatırladım bu arada. Geçen de bir test yaparken buna denk gelmiştim. Gerçekten güzelmiş şarkı. Neyse, şimdi düşüncelerime geleyim ses hakkında. Sesi bir tık daha yüksek olabilirdi limit olarak. Yani böyle bilgisayarın kasasına baktığınızda daha yüksek bir ses çıkaracakmış gibi geliyor ama standartlarda diyebilirim ses seviyesi. Bas olabilirdi. Çok bir basımız yok, onu söyleyeyim. Ama ses berrak, yani tüm frekanslarda o berraklığı alıyorsunuz. Bir tek böyle düşük frekanslarda, yani baslarda bir eksiklik var. Yani bu sizin için ne kadar önemli olur bilmiyorum. Eğer oyun odaklı veya edit odaklı alacaksanız tabii ki yeterli. Genellikle kulaklık kullanıyorsunuz zaten. Evet, şu an sesimi MSI GE66 Raider'dan alıyorsunuz. Gayet normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Ne yüksek ne alçak. Yaklaşık olarak da laptop'tan 50 santim uzaktayım. Mikrofon testimiz de bu şekildeydi. Evet, şimdi oyun testlerimize geçelim. Ardından diğer testlerimize devam edeceğiz. Evet, Valorant'la başlayalım. Baba 240 Hz direkt belli ya. Evet, şu an 220-230 FPS civarlarında alıyoruz.
Hadi bakalım. Allah. Evet. Şimdi biraz GTA oynayalım. Hadi bakalım. İlk araba çalışımız hayırlı uğurlu olsun. Telif yer miyiz lan müzikten acaba? Umarım yemeyiz. Yersek buraları zaten kapatırım. Hadi bakalım. Neyse devam edelim. Radyoyu kapatamadım bu arada ya. Çok denedim de. Hoppa. Bu arada yaklaşık 140 FPS civarında alıyoruz. 130'lara düşüyor. Grafik kartı kullanımı %32, işlemci kullanımı %33, 30'larda geziyor diyeyim. RAM kullanımı 8 GB'ın biraz üzerinde. Sıcaklıklara gelirsek de şu an işlemci 96 derece. Grafik kartı da 59 derece. Hiçbir takılma yok bu arada, gayet akıcı. Onu söyleyeyim. Polis gelecek. Şimdi biraz da Cyberpunk oynayalım. Şu an için FPS değerleri 65 civarında. RAM kullanımı 9 GB neredeyse. Bu diğer oyunlara göre grafik kartını bayağı zorluyor şu an. %98'de çalışıyor. Sıcaklık değerleri 75 derecelere çıktı grafik kartında. İşlemcide de hala 95 derece. FPS stabil, çok değişmiyor. 60 ile 70 arası gidip geliyor. Şu an 85'lere çıktı FPS. Öldük. <laughs> Aha, sıkıyorlar. Kaç kaç. Ulan gitmişiz en dandik arabayı almışız ha. Aha, peşimizdeler. Ah yaralandım. Oo dayılar sıkın öldürün hadi. Öldük yine. Biraz da Fortnite oynayalım. Aa derken attı bir anda. Hadi bakalım.
Şu an 240, 260, 300 FPS'ler. Bir anda 180'lere düştük. FPS bayağı değişken bunda. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun vatan millete. Fortnite'da da o kadar bilmiyorum ki hangi silah iyi hangisi kötü anlayamıyorum. Aa, öldürdük yine lan. Hangi silah nasıl vuruyor onu bile bilmiyorum ki. Aa, dayı öldürdü. Evet, genel hatlarıyla zaten beğendiğimi söyledim. Gerçekten güzel bir iş çıkarmış MSI burada. Sadece dediğim gibi ses biraz daha iyi olabilirdi. Bir de depolama. Hani sese bir şey yapamazsınız fakat depolamayı yükseltebilirsiniz. Söylediğim gibi iki tane M.2 slotu mevcut. Yani tabii ihtiyaçtan ihtiyaca göre değişir ama bana yetmezdi mesela. Ben oyun oynamıyorum pek ama daha çok kurgu yaptığım için böyle videoları tutabilmek için, çünkü 4K çekiyoruz, fazla fazla depolama alanları gerekebiliyor. Videolarda fiyat söylemiyorum çünkü çok değişiyor. Bir de bu tarz üst segment ürünlerde fiyat daha da uçup düşüyor. Çok düştüğünü göremiyoruz gerçi de. O yüzden aşağı linkleri bıraktım. Güncel fiyatları kontrol edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.